Merhaba arkadaşlar. Ben Mat Net kanalından Mehmet Hoca. Bugünkü sorularımızla tekrar karşınızdayım. Bugünkü sorularımız gerçekten çok güzel sorular, çok kaliteli sorular ve sınavda çıkabilme ihtimali çok çok güzel olan sorular ve yanıltıcı olabilecek sorular. Lütfen bunları çözerken dikkatli dikkatli çözelim. Bu soruların hepsini tek tek yazalım. Çünkü bu sorulara benzer mantıkta sınavda muhakkak karşınıza çıkacak ve seçici sorular olacaktır. Şimdi sorumuza başlayalım. Bize burada 5 basamaklı bir sayı verilmiş. Burada 2 basamaklı bir sayı. Bu sayının bu sayıya bölümünden bize kalan sayının alabileceği kaç farklı değer vardır bizden onu istiyor. Şimdi buraya pür dikkat edin. Şimdi normalde şu EF 2 basamaklı sayısı her zaman bize ki 45'ten küçük olmak zorundadır. Ama bu soruda başka bir durum var. Şimdi bakın 5 ile çarpılmış burada. Burada aslında tek bir sayı var. Burada çift bir sayı var. Buraya dikkat edin. Aynı zamanda bir sayı 5 ile çarpılırken ne olur? Bakın bir sayıyı 5 ile çarparsam mesela 5 ile 1'i çarparsam eğer sonucu 5'li bir rakam çıkar ortaya. Veya 5 ile 3'ü çarparsam ne olur? Son rakamı her zaman 5'li bir ifade ortaya çıkar. Veya 5 ile ben bir çift sayıyı çarparsam sonucu sıfırlı bir rakam çıkar. 5 ile 8 sayısı mesela çift sayı çarptığım zaman ne oldu? Sonucu her zaman çift sıfırda olan bir değer ortaya çıktı. Yani şunu demeye çalışıyorum ben. Şuraya istediğiniz rakam verin bakın. Tek rakam verdiğimiz zaman burayla biz burayı çarptığımız zaman sonucu beşli bir ifade gelecek. Peki sonucu beşli bir ifade gelecek bize dedik. O zaman 8'den 5 çıkarsam kaç kalır? 8'den 5 çıkarsam sonu üçlü bir şey çıkar, sayı çıkar ortaya. Yani şu EF'nin sonucu ne olacak? EF'nin sonucu son rakamı üçlü olacak. Yani son rakamı üçlü olan sayılar olacak. Peki hangi sayılar olabilir bunlar? İki basamaklı bir sayı. O zaman 13'ten başlarım burada. 13, 23, 33 ve hangi sayıyı verebilirim? 45'ten küçük olacak. 43 sayısını halen verebilirim. Şu an burada 4 tane değer geldi bana. Şimdi devam ediyorum. Ben şu an buraya hangi sayılar verdim? Ben şu an buraya tek sayılar verdim. Haydi gelin çift sayılar verelim bir de biz buraya. Peki ben çift sayı buraya verdiğim zaman yani şurası diyelim ki 4 olsa 4 kere 5 ne yapar? 20 yapar bakın. 20 çıkardığım zaman veya 2 olsa 2 kere 5 10 yapacak. Şurası sonra her zaman sıfırlı bir rakam gelecek karşıma benim. O zaman 8'in 0 çıkardığım zaman bu defa sonucu nasıl sayılar çıkacak? Sonucu 8'li sayılar çıkacak. Yani sonuç 18 olabilir, 28 olabilir, 38 olabilir. Peki buradan kaç adet değer geliyor bize? 18, 28 ve 38. Buradan da 3 adet geldi. Bana buradan kaç adet gelmişti? 4 adet gelmişti. Topladım ne yaptı? Toplasam hepsi ne yapmış olur? 7 değer almış olur. Buraya bu soruya çok dikkat edin. Demek ki her zaman neymiş? Demek ki her zaman tamam bundan küçük değerler de ama bundan küçük farklı değerler de olabiliyor. Veya soruyu şöyle de irdeleyebiliriz isterseniz. Diyelim ki şuraya bana 4'ün katı olan bir sayı olsaydı şurada mesela 4'ün katı. Bölünen sayı da 4'ün katı olmuş olsaydı, şu bölen sayı da 4'ün katı olmuş olsaydı Ben şurayı hangi sayıyla çarparsam çarpayım, şuradaki çarpım sürekli 4'ün katı olacaktı. Sürekli 4'ün katı, yani şurada tekrar tekrar 5 olmasa, tek şu sadece 4 olsa sürekli 4'ün katı olan bir sayı olacaktı. Yani 4'ün katından 4'ün katı olan bir sayı çıkarttığımız zaman sonuç yine her zaman ne olacaktı? 4'ün katı olacaktı. Ben cevabı ona göre yapacaktım. Bakın sorular değişebiliyor dedim ben size. Ona göre sorulara pür dikkat bakın. Yani her zaman doğrudur, her zaman bundan küçük oluyor. Ama bu sayılar arasındaki ilişkiye bakmak lazım. Teklik, çiftlik, iki basamaklı son rakamı ne olabilir? Bu gibi durumlara lütfen çok dikkat edin. Şimdi sıradaki sorumuza gelelim. Sıradaki sorumuz da güzel bir soru. X, Y, Z rakamlarından oluşan 3 basamaklı X, Y, Z sayısı 3 ile tam bölünebilmektedir. Şimdi eğer bana diyorsa 3 ile tam bölünebilmektedir, benim davranış şeklim nasıl olacak? Ben hemen diyeceğim ki x artı y artı z eşittir ne olmak zorunda? 3'ün katı olmak zorunda. Neden 3'ün katı olmak zorunda? Çünkü bir sayı 3 ile bölünebiliyorsa bu sayının rakamları toplamı da aynı zamanda 3'ün katı olmak zorundadır. Şimdi devam ediyorum soruya. Bu sayı için x eşittir 2'ye artı 7 denklemi sağlandığına göre. Güzel. O zaman ben bu denklemde değer vereyim. Ben buraya 0 verebilir miyim? Evet, bana verebilirim. Bana x, y, z'nin pozitif olduğunu falan söylememiş. O zaman gelin biz x'e 0'dan başlayalım. Pardon, özür dilerim. Y'ye biz 0'dan başlayalım. Şimdi ben y'ye 0 verdiğim zaman x eşittir ne olur? X eşittir 2 çarpı 0 artı 7 olur. Yani x eşittir ne olur burada? X'e 2 kere 0, 0, x eşittir ne çıktı? 7 çıktı. 7 çıktı. Peki ben y'ye 1 değerini verirsem bakın x ne çıkar? X eşittir. Ben y'ye burada 1 değerini verdim. 2 çarpı 1 artı 7. Yani x eşittir buradan ne çıktı? X eşittir buradan ise 9 değeri çıkmış oldu. Ben bir sonraki değeri verdiğim zaman, yani burada x eşittir 0 vermiştim burada. Ben buradan x eşittir 1 vermiştim. Yani ben x eşittir 3 verdiğim zaman dikkat edin, 3 kere 6, 3 kere 2 6, 7 ile topladım 13 sayısını elde ettim. 13 bir sayıdır, bir rakam değildir. Bana ise rakam olduğunu söylemiş. O zaman demek ki benim değerlerim hangileri oldu? Demek ki benim değer 2 adet değerim oldu. Şimdi gelin biz burada bu ifade yerine yazalım biz bu sayıları. Şimdi bana burada ne demişti? Rakamları toplamı 3'ün katı olacak bana demişti burada. Ben de şu rakamları gördüğüm yere yazayım. Bakınız şimdi x artı y artı z eşittir 3'ün katı olacak. Ben burada x gördüğüm yere 7 yazayım. Ben burada y'ye 0 vermiştim. Haydi gelin y'ye, ben burada y'ye 0 vermiştim. Y'ye 0 vermiştim. Özür dilerim, şurada yanlışlık yapmışım. Ben y yerine de 0 yazayım. Artı z eşittir 3'ün katı olacak burası. Şimdi burada z'nin alabileceği değerler hangileridir? Z'nin alabileceği bakın. 7'den sonra 3'ün katı olan tam sayı hangisidir? 9'dur. Yani z 2 olabilir. Bir tane rakamı buldum. Üstüne 3 ekleyerek diyorum 2, 5 ve 8. Bunu buldum. Peki devam edelim. Biz şu y1 için, x9 için bize yerine koyalım. Şu y1, x9 için de bize yerine koyalım. X artı y artı z eşittir. Yine 3'ün katı olacak tabii her zaman. Ben burada yerine yazıyorum. Bakın dikkat ettiyseniz ben sürekli 3'ün katı olan yerlerde yerine yazıyorum ki sağlasın. X yerine 9 yazdım. Y yerine ise 1 yazdım. Artı z eşittir 3'ün katı. Yani 10 artı z 10 artı z eşittir 3'ün katı. Z burada hangi değerleri alacak peki? Z burada tekrardan 2, 5 ve 8 değerini alacak. Peki o zaman benim cevabım ne olmuş olur? O zaman benim cevabım yani farklı z'nin değerleri 2, 5 ve 8 oldu. Toplamı ne olur? 13, 15 sayısına ulaşmış olurum cevap olarak Denizli olur. Soru çok güzel bir soruydu. Bu sorular çözerken çok dikkat edin. Aksi takdirde yanlış yapabiliyoruz arkadaşlar. Dikkat. Pür dikkat. Şimdi sonraki sorumuza geçelim biz burada. Şimdi işlemine göre x aşağıdakilerden hangisi olabilir? Evet, bu olabilir olamaz sorular gerçekten mükemmel sorular. Yani ÖSYM'nin hazırladığı gerçekten en mükemmel sorular arasında bana göre. Çünkü her yıl soruyorlar ve mantığı sorgulatabilecek soru tiplerinden bunlar. Şimdi öncelikle ben ne yapacağım burada? Şunu söyleyeceğim öncelikle. Neydi? Bölme kuralında şuna şunu çarpardım, şuna toplardım. Doğru mudur? Yani şuna şunu çarptım, şuna da topladım. Haydi gelin biz öyle yapalım. X eşittir o zaman 4 çarpı 3y artı 9 artı 7y. Evet, bunu düzenleyelim biz burada. X eşittir. Buradan 12 adet y gelir. Artı 36 artı 7y değeri gelecek. Buradan 19y artı 36 değerini elde etmiş oldum. Şimdi ben burada aslında benden istenen durum ne biliyor musunuz? Burada hangi sayı 19y artı 36 olabilir? Ama hangi sayı olabilirden öte ben bir şey daha incelemek istiyorum. Neden? Çünkü bir bölme işleminde kalan her zaman bölen sayıdan küçük olmak zorundadır. Yani şu 7y sayısı küçüktür 9, 7y sayısı küçüktür 3y artı 9'dan. 3y'yi ben bu tarafa attım şöyle. 3y'yi bu tarafa attığım zaman ne oldu burası? 4y küçüktür 9 oldu. Buradan y küçüktür ne olmak zorunda? Her tarafı 4'e böldüğüm zaman buradan y küçüktür 9 bölü 4. 9 bölü 4'ten küçük tam sayılar hangileri? Tam sayı olacak çünkü bana şurada tam sayı olduğu söylenmiş. Hangi sayılar var burada şimdi? Burada var olan sayılar 1 sayısı var, 2 sayısı var. 3 sayısı var mı? Hayır. Çünkü 3 sayısı olsa burası büyük oran 12 olması gerekiyordu. Olmuyor. 1 ve 2 var. Haydi gelin biz bu y değerlerini yerine yazalım. Bakınız burada ben x yerine, ben y yerine önce 1 değerini yazayım. 1 değerini yazdığım zaman 19 çarpı 1 artı 36. Gelin ben 1 de hangi değeri yerine yazayım buradan? Buradan 2 değerini yerine yazayım. 19 çarpı 2 artı 36 olacak. Şimdi benim bulacağım x değerleri işte bunlar. X eşittir. 19'dan 36'yı topladım. Ne oldu burası? 5, 19, 1, 6, 15, 1, 4, şurası 55 yaptı. Sayıların bir tanesi 55'tir her türlü. İkinci sayı peki nedir? 19 çarpı 2, 38.
38 artı 36. Bu ikisini topladığımız zaman ne olur peki? Çok güzel bir 74 sayısı elde etmiş olurum. Yani olabilirden kastı zaten birden fazla cevabın olabileceğidir. Ama size şıklarda sadece ve sadece tek cevap verebilir. O zaman cevabım ne olacak benim burada? Cevabım Bursa olmuş olacak. Ha şu olabilirdi mesela bakın bu soru öncüllü olabilir. Öncüllü 1 derdi mesela 50 olabilir. 2 55 olabilir. 3 derdi 74 olabilir. O zaman benim cevabım hangisi olabilirdi burada? 2 ve 3 olacaktı. Ona dikkat edin. Bu soru öncüllü soruya da dönüşebilir. Sıradaki sorumuz klasik bir bölme, bölünebilme ve çoğu sınavda muhakkak muhakkak hepimizin karşısına bu tarz bir soru çıkmıştır. Haydi gelin biz buna nasıl yapılmış ona bakalım. ABC'nin bana pozitif tam sayı olduğu söylemiş burada. A en az kaçtır? Şimdi A en az kaçtır bana diyorsa burada bakınız şu C değerini olmak zorunda her zaman. Her zaman 4'ten büyük olmak zorunda. Ben de en az dediği için ben geleyim şu C değerine 5 vereyim. C5 verdim. Şimdi C5 verdiğim zaman ben şu B'yi nasıl bulurum? B eşittir 5 çarpı 5 artı 4. Yani B eşittir ne olacak buradan? 29 olacak. B eşittir 29. Haydi gelin biz bu bulduğumuz B değerini yani şu 29 değerini şuradaki ifadede şöyle yerine koyalım. Şuradaki ifade şöyle yerine koyalım biz buradan. O zaman ne olur? Bakın A eşittir. Bu defa B yerine 29 yazıyorum. Yani 29 çarpı 4 artı ne olacak? 3 olacaktır. Peki 29'a 4'ü çarptığımız zaman 4 kere 9 36. Elde var 3, 8, 11. Artı ne olacak? 3 olacak. Yani benim sonucum burada ne çıktı? Benim buradaki sonucum 119 sayısı çıkmış oldu. Evet, gerçekten güzel bir soru. Klasik bir soru ama sınavlarda sürekli karşımıza çıkacağı için ben de eklemek istedim size. Bilginiz olsun. Haydi gelin devam edelim. Şimdi bu soru da klasik bir soru ama mantığını sorgulatan klasik bir soru. 6x 3'e sayısı 15 ile kalansız bölünebilen, bakınız. Şimdi 15 ile kalansız bölünebilen sayılar hangi sayılarla tam olarak bölünür? 3 ve 5'e tam olarak bölünür. Peki ben önce 3'ü mü 5'i mi sorgulayacaktım? Tabii ki de önce 5'i sorgulayacağım. Çünkü y değeri 5'e göre değişir. Yani y değeri 5'e göre peki değişirse burada nasıl bir durum ortaya çıkar? Bakınız şöyle bir durum ortaya çıkar. 6x sayı 3 0 olabilir. 6x 35 olabilir. Çünkü 5 ile bölünebilme kuralı neydi? Son rakamı 0 veya 5 olacaktı burada. Şimdi devam edelim biz burada. Burada ben 5'i inceledim. Geriye kaldı 3. Şimdi 3'ü inceleyelim. 3'ün o zaman bu sayı 15 ile kalansız bölünebiliyorsa demek ki bu sayı 3'e de kalansız olarak bölünebiliyor. O zaman ne yapalım biz burada? O zaman 6 artı x artı 3 eşittir. 3'ün katı olacak buradan. Buradan 6 artı x artı 3 artı 5 eşittir 3'ün katı olacak. Bakın bu toplama işlemlerini yaparken ben size daha önce pratik olarak söylemiştim. 3'ün katı olan bütün sayıları atabilirsiniz. Yani şu sayı 3'ün katı mı? At, hiç bakma, hiç şununla da hiç bakma. At çöpe gitsin. Ne yaparsan yap. Yani yeter ki at o sayıyı. Sadece x'i incele. X eşittir ne olacak? Buradan 3K. 3'ün katı olan hangi sayılar var? 0 var, 3 var, 6 var ve 9 var. Haydi gelin ötekine bakalım. Şu 6 3'ün katı. 3 3'ün katı attım hiç bakmadım. X artı 5 eşittir 3'ün katı.
İsterseniz 5'in içindeki 3'ü de atabilirsiniz. Yani 2 diye de görebilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Hiç sıkıntı yok burada. Hiç. O zaman x hangi değerleri alır buradan? 1, 4 ve 7 değerini alacaktır. Şimdi benden istenen peki durum neydi burada? Benden istenen durum tabii ki de değerler toplamıydı. Haydi gelin toplayalım bunları. 3, 6 daha 9, 18. Buradan 18 geldi. 1, 5, 12. Evet, eğer ben bu iki sayıyı toplarsam değerler toplamını bulmuş olurum. Yani hangi sayıyı bulmuş olurum? 30 sayısına ulaşmış olurum. Şimdiki soruda bana 5 basamaklı tekrar bir sayı vermiş. Bunu 30 ile bölümlen diyor. 30 ile bölümlen dendiği zaman ne yapacaktım ben? Burada 10 ve 3'e bakacaktım değil mi? 10 ve 3'e bakacaktım. Peki önce 10'u mu inceleyeceğim, 3'ü mü inceleyeceğim? Önce her zaman son basamağı hangi durum değiştirir onu inceleyeceğim. Daha önceki soruda 5 değiştiriyordu, 5 inceledim. Şimdiki soruda 10 değiştiriyor, onu inceleyeceğim. 10 ile bölümden kalan kaçmış peki bunun? 2. Demek ki son rakamı kaçmış bunun? 2. Yani neymiş be? 2'ymiş. Şimdi sayıyı tekrar yazıyorum. 8A 352 sayısı oldu. Bu sayı 10'a baktım. Şimdi 3 kaldı. 30 sayı bölünebiliyorsa demek ki bu sayı 3'e de bölünebilir. O zaman bu sayının 3 ile bölümünden kalan kaç peki? Yine her zaman neyi alacağım burada? Her zaman 2'yi alacağım. Burada unutmayın lütfen bunu. Şimdi bunu aldık şimdi biz burada. Şimdi rakamlar toplamına bakalım. 8 artı A artı 3 artı 5 artı 2 eşittir 3K artı 2 olacak buradan. Şu ikiler gider. Sadeleştirsin onlar. Şu 3, 3'ün katıdır dedik biz burada. Bunu da atalım. 8, 5 daha 13. 13 artı A eşittir ne olmak zorunda? 3'ün katı olmak zorunda. Peki burada hangi değerler var? 3'ün katı olabilecek şekilde. Biz ona bak. Evet arkadaşlar, A'nın değerleri ne olacak biz dedik? A'nın değerleri 2, 5 ve 8 olacak buradan. 2, 5 ve 8 ama değerler toplamına baktığımız zaman 2, 5 ve 8 olacak biz dedik. Değerler toplamına baktığımız değerler toplamı 15. Sanırım bu soruyu ben hazırlarken sanırım şunu yazarken şurasının 15 olması gerekiyordu. Sanırım bir hata yapmışım orada. Özür dilerim sizden. Çünkü cevap kesinlikle ve kesinlikle 15'tir. Burada benim için önemli olan sizin mantığını kavramanızdır burada. Mantığını kavrayın, yeterli bana. Şimdi öteki sorularımıza devam ediyoruz burada. Şimdi öteki sorumuzda rakamlar birbirinden farklı 4'e kalansız bölünebilen 5 basamaklı en küçük sayının rakamlarının toplamı kaçtır? Şimdi rakamlar birbirinden farklı 4'e kalansız bölünebilen 5 basamaklı en küçük sayı. Tamam. Şimdi o zaman ben en küçük sayıyı yazıyorum bakın. Şimdi 1 yazdım buraya. 0 yazdım. 5 basamaklı bana demişti. Rakamları birbirinden farklı. Ben buraya 2 yazdım. Benim buraya geriye ben şuraya 3 yazarsam en küçük sayıyı elde etmiş olurum. Peki ben buraya 3 yazdığım zaman ben buraya 2 yazabilir miyim? Şimdi bakın 4'e kalansız bölünebilme kuralı neydi? Son iki basamağının 4'e tam olarak bölünebilmesi gerekiyordu. 2 yazamam. O zaman ben buraya ne yazacağım peki buraya? Ben buraya o zaman 6 yazmak zorundayım ki hem rakamlar birbirinden farklı olsun hem de 5 basamaklı en küçük 4'e bölünen sayı olsun. O zaman peki benim cevabım ne olur burada? Benim cevabım 6 artı 3, o da eşittir ne olacak burada? 9 olmuş olacak. Yani cevabım Adana olmuş olacak. Şimdi öteki sorumuza gelelim biz.
Şimdiki soruda 9 basamaklı bir sayı 5 basamaklı bir doğal sayıya bölündüğü zaman. Şimdi şöyle düşünelim biz bu soruyu. Şimdi 9 basamaklı bir tane sayı olsun. 9, 9, 9, 9 bana en çok diyor ya burada hani 9. Böyle gitsin bu. Ben bunu 5 basamaklı bir tane sayıya böldüm. 9, 9, 9, 9'a böldüm ben bu sayıyı. Şimdi peki buradaki kalan en çok kaç basamaklı olabilir? Yani şu kalan her zaman şundan küçük olmak zorunda ya. Yani şu sayı şöyle olamaz mı? Şu şekilde olabilir değil mi? O zaman demek ki neymiş burada? Demek ki bir sayıyı bir sayıya böldüğün zaman kalanın basamak sayısı en çok bölenin basamak sayısıyla ne olabilir? Aynı olabilir. Ya da en küçük ne olur? En küçük de 1 olur. Yani kaç olacak burada? Aynı şekilde kalan 5 basamaklı bir sayı olabilir burada. Şimdi evet. Devam ediyoruz. Çok güzel sorular var burada. Ama bu soru klasik bir soru. Soru kolay bir soru. Şimdi peki biz bu soruda ne yapacağız? Bu soruyu sorma amacım aslında size denklemler nasıl çözülür? Biraz da onun üzerinden bahsetmek. Bölme bölünebilme ilişkisiyle. Çünkü matematiğin hepsi iç içedir. Matematiğin hepsi bir zincirdir. Sizin de bu zincirin halkalarını tamamlamanız gerekiyor. Halkalarını tamamlamanız için de ne yapmanız gerekiyor? Gelip bütün konuların hepsini iç içe görmeniz gerekiyor. Çünkü ÖSYM sınavlarında genellikle bütün konuların hepsini iç içe sorar. Şimdiki sorumuza bakalım. Bölme işlemine göre A kaçtır? Şimdi ben bu sayıyı bulurken nasıl yapardım her zaman? Şununla şunu çarparım, şununla toplardım değil mi? Haydi klasik bir işlem, hadi onu yapalım bize. 7A artı 2 eşittir 2 parantezinde 3A eksi 3 artı kalanı ekliyorum. 2A eksi 2 ekledim. 7A artı 2 eşittir 6A, şunu şöyle dağıttım buraya. 6A eksi 6 artı 2A eksi 2. Şimdi devam ediyorum buradan. Şu 7A artı 2'yi tekrar yazdım. Öteki tarafı toparlayalım. 8A buradan 8A eksi ne olacak? Eksi 6 eksi 2 daha. Eksi 8 yaptı. Eksi 8 yaptı. Eksi 8'i bu tarafa attım. 2 artı 8 eşittir. 7A'yı bu tarafa attım. Eşittir A. Demek ki A değeri neymiş buradan? Demek ki A değeri buradan 10'muş. Cevabı ne oldu? Denizli olmuş oldu. Yani denklem çözerken ben bu soruları çözerken tekrardan bakın işlem önceliğine dönüyorum. İşlem önceliğini size anlatıyorum ben. Öncelikle parantezi hallediyorsunuz. Varsa üssü hallediyorsunuz, sonra parantezi hallediyorsunuz. Sonra önce çarpma, çarpma, bölme, toplama ve çıkarma. Yani daha önceki dediğim kodlamayla Çanakkale Boğazı toplu çıkarması. Bir de denklemleri çözerken şuna dikkat edeceksiniz her zaman. Burada bu ifade burada artı iken bu tarafa burada eksi iken bu tarafa artı olarak gider. Yani bu tarafta artı iken bu tarafa eksi olarak gider. Sayının önünde herhangi hiçbir işaret yoksa o sayı artıdır önündeki işaret. Bunu asla aklınızdan çıkarmayın. Haydi gelin son sorularımıza yavaş yavaş geçiyoruz. Burada bölme işlemine göre x'in 10 ile bölümünden kalan kaçtır? X'in 10 ile bölümünden kalan kaçtır? Şimdi ben şusa bakın ben şimdi şurayı yazalım biz.
Şimdi soru benden ne istiyorsa önce onu ben yazayım. X eşittir 4 çarpı y artı 1. 4y artı 1. Şimdi şurayı yazalım. Yani y'yi yazalım. Y bana y'yi de vermiş. Y eşittir ne olur peki? Burada 5z artı z olur buradan da. Pardon, şurası 7 olacak şöyle. Ben bir şeyi fazla yazdım. Şurası şöyle 7 olacak arkadaşlar, pardon. Şimdi peki ben o zaman burada ne yapacağım burada? Ben buradaki y gördüğüm yere şu y'yi getirip yazamaz mıyım? Yani şu y'yi getirip buraya yazamaz mıyım şu şekilde? Tabii ki de çok güzel bir şekilde yazabilirim. Yani x eşittir ne olacak? 4 parantezinde 5z artı 7 artı 1'i, şuradaki 1'i ekleyeceğim. Şimdi peki ne oldu burada? X eşittir buradan 20 adet z artı burası neydi? 7 idi. 7 kere 4 28 artı 1. Şimdi devam ediyorum buradan. X eşittir ne olur buradan? X eşittir 20 adet z artı 29 sayısı oldu. Şimdi peki bana burada neyi söylemiş bana burada? X'in 10 ile bölümünden kalanı benden istenmiş değil mi burada? X'in 10 ile bölümünden peki kalan kaçtır? Şu sayı 10'a, şuradaki sayı 10'a bölünür mü? Evet, 10'a bölünür. Peki şuradaki sayı 10'a bölümünden kalan kaçtır? Şuradaki 29'u ben eğer 10'a bölersem kalan ne olur? Arkadaşlar kalan 9 olmuş olacaktır. Cevabım Edirne olmuş olacaktır. Başlangıçta şıklarda bir küçük bir hata yapmıştım. Onları tekrar düzelttim. Soruları gece yazdığım için dikkatinden kaçmış olabilir arkadaşlar. Özür dilerim sizden. Şimdi son sorumuza geliyoruz şimdi. Evet, son sorumuz da böyle bir soru. Böyle bir mamulümüz var bizim burada. Burada türünden ifade ediyoruz. X, Y, Z elemanıdır. Pozitif tam sayı demiş bize burada. Olduğuna göre Z'nin X türünden eşitliğini bizden istemiş. Şimdi gelin bu soruyu çözelim. Bu sorularda öncelikle yapacağımız ne biliyor musun? Bakın önceki soruda da şununla şunu çarptık, şuna topladık. Şununla şunu çarptık, şuna topladık. Haydi gelin yine öyle yapalım biz burada. Bakalım soru bize ne verecek? Çünkü ben o yoldan gittiğim zaman bu matematiğin tekniğidir. Siz o yoldan devam edeceksiniz. Muhakkak yönlendirme levhaları karşınıza çıkacak. Aynı otobanlardaki gibi. Aynı durum burada geçerli. Haydi gelin yazalım o zaman. Buradan x eşittir ne olur? Şuna şunu çarparım, şuna toplarım. Yani x eşittir 3y artı 2 olur. Şimdi şunu yazalım biz burada. Z eşittir, z eşittir. 5'le y'yi topladım. 5y artı 3 sayısını elde etmiş oldum buradan. Peki ben bunu neyde kullanacağım? Ben bunları neden yazdım? Bakın bana z'nin x türünden eşitliğini istemiş. Peki şimdi şuraya baktığım zaman benden z ve x türünden eşitliğini istemiş ya burada. Ben şu y'yi yalnız bıraksam, şu y gördüğüm yere yazsam bulamaz mıyım cevabı? Harikulade şekilde bulurum. Haydi gelin biz öyle yapalım. Şimdi ben buradaki y'yi çekiyorum. Buradaki y'yi çekeceğim. Burada yerine koyacağım. Peki nasıl çekeceğim buradan? X eksi 2 eşittir 3y. Buradan.
Peki buradan ne yapacağım? X eksi 2 eşittir 3'ye. Peki y'nin kendisi ne olur? X eksi 2 bölü 3 eşittir y olur. Yani ben şu y gördüğüm yere şu ifadeyi artık getirip yerine yazabilirim. Haydi yerimize yazalım. Z eşittir o zaman. 5 parantezimi açtım. X eksi 2 bölü 3 yazdım bunu. Artı dedim 3 dedim. Eşittir. Devam ediyoruz burada. 5x eksi 10 bölü 3 artı 3. İşlemi devam ettirelim biz burada. 3 kere 3 9. Eksi 10'a topladım. Eksi 1 yaptı. 5x eksi 1 bölü ne oldu? 3 olmuş oldu. Yani cevabım ne oldu benim burada? Cevabım 5x eksi 1 bölü 3 oldu. Yani türünden ifadesi sorularında birini çekiyorsunuz, getiriyorsunuz, ötekinin yerine yazıyorsunuz. Peki bu sorunun başka çözüm yolu var mı? Tabii ki de var. Çok güzel var hem de. Daha pratik şekilde bakın. Şimdi siz ifadeyi şuraya kadar yazdınız diyelim. Veya direkt burada soruyu burada şey yapalım. Bakın y'ye herhangi bir değer verin. Y'ye ne değerini verdiniz burada? 4 değerini verelim diyelim dedik burada. 4 verelim y'ye. 4 kere 5 20. 3'e topladım 23. Z sayısı ne çıktı? 23. Bu kalsın. Peki ben y'ye ne vermişim burada? 4. Y'ye 4 verelim. 4 kere 3 12. 2 ile topladım. X eşittir ne çıktı buradan? 14 çıktı. Siz x yerine 14 yazacaksınız. Bakın z'nin x türüne eşitini istemiş ya. X yerine 14 yazacaksınız. 23'ü yakalayacaksınız şıklarda. Bakın 14 yerine yazalım. 14 yerine yazdığım zaman 70. 70'ten 1 çıkardım 69. 69 bölü 3 ne yapar? 23 yapar. Size yine aynı şekilde cevabı verecek. Bu pratik yöntemidir. Yani bu işlem içerisinde boğulduğunuz zaman demek ki her zaman nedir? Her zaman tek yoldan gitmek zorunda değilsiniz. İkinci bir yolunuz her zaman var. Ama benim size kesinlikle ve kesinlikle önerdiğim şey şudur. Matematik bir yoldur. Bu yolda işaret levhaları vardır. Yani siz soruya olduğu gibi öyle bakmayın. Soruya dair bir işlem yapın. Soruya dair bir işlem yaptığınız zaman zaten size ne yapacak? Sorunun kendisi diyecek ki beni buradan buraya koy, beni buradan buraya koy. İşte matematiği farklı kılan budur. O yüzden siz ne yapın? Size yola çıktığınız zaman her zaman devam edin. Yani şöyle soruya olduğu gibi bakmayın. Yani türünden işte zor bir sorudur gibi bakmayın. Kesinlikle ve kesinlikle getirin. Deyin ki ben şuna şunu çarpayım, şunu yerine koyayım, şuna şunu çarpayım, şunu yerine koyayım bir. Zaten bunlar aşama aşama zincir şeklinde bunlar ilerleyecek ve matematiği nasıl çok güzel bir şekilde yaptığınızın farkına varacaksınız. Arkadaşlar bölünebilme konu olarak sorularımız burada bitmiştir. Bir sonraki çalışmamız asal çarpanlara ayırma konusu. Bekliyorum sizi. Çok güzel sorularla sizi karşılayacağım. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.